En uygun fiyatlı otomobiller serimizin yeni konuğu bir sıfır atmosferik motoruyla Toyota Yaris. Bakalım bu Toyota Yaris bize neler vaat ediyor. Her zaman olduğu gibi çok detaylı bir video olacak. Yaris ile ilgili aklınızda ne kadar soru işareti varsa hepsini bu videoda bulacaksınız. O zaman başlayalım. Yaris'i ön yüzde ilk bizi dikkatimizi çeken farları. Farlar projeksiyon tipli ve halojen şekilde yanıyor. Gündüz ledlerimiz maalesef yok. Onun yerine gündüz farımız var. Hemen yan tarafta küçük ampul şeklinde yanıyor. Dörtlülerimiz de aynı şekilde arkadaşlar ampul şeklinde, herhangi bir led aydınlatma ön tarafta mevcut değil. Mevcut olmayan bir özellik de gördüğünüz gibi alt tarafta sis farlarımız yok. Sakin duruşunun altında aslında bir de G R versiyonu var. Ülkemize gelmeyen, keşke o araçta gelse. Hyundai i yirmi N'den sonra böyle bir araç da ülkemize gelebilir. Çok büyük bir talep olmuştu i yirmi N'e. Şöyle yan tarafa doğru geldiğimizde yüz seksen beş altmış beş on beş ebatında tabii ki alışımlı olmayan jantlarımız var. Şöyle bakalım izolasyon malzememizde eksiklik var mı? Şöyle üst taraflarda izolasyon var ama iç tarafa doğru geçtiğimizde orada sacı görüyoruz. Orada bir izolasyon malzemesi yok. Diğer yan tarafa geldiğimizde çamurluk üzerine sinyal lambamız yok. Ayna üzerine alınmış. Şöyle görüntü yandan tam göstereyim size, tamamen ekrana sığıyor. Şöyle arkaya doğru geldiğimde arkadaşlar burada yine kampana frenlerimiz var. Disk frenler mevcut değil. Burada bakalım yalıtım malzemesi ön taraftan aynı yine plastik şekilde yapılmış ama bu sefer yanlar da arkadaşlar kaplamalı. Tamamen kaplı arka taraf. Şöyle arka tarafa geldiğimizde stop grubumuzu göstereyim. Detaylarını bakın, burada da yine ön taraftaki gibi led olmayan ampul şeklinde yanan burada stop grubumuz var. Sinyaller içeride, geri vites lambamız da şu alt tarafta yanıyor. Kedi gözlü reflektörlerimiz de yanlara alınmış. Burada arka taraf ön taraftan bence daha çok sportif duruyor. Daha kaliteli duruyor. Ortadaki bu piyano bilek parça gerçekten parlak siyah parça daha hoş ve kaliteli duruyor. Camın etrafındaki bu siyah kaplamayla beraber buradaki alttaki bagajın üstündeki parçanın bir bütünlük halinde olması gerçekten kalite hissiyatını arttırıyor. Şöyle hazır gelmişken hemen bir bagaj hacmimize de bakalım arkadaşlar. Ee, kendi küçük boyutlarının da neticesinde biraz sınıf standartlarının hani en dibinde olan bir bagaj hacmi var. iki yüz seksen altı litrelik bir hacim var ki dört metrenin altında arkadaşlar neredeyse araç kalmadı ülkemizde. Şu, bu biraz daha şöyle şuradan bu parçaları alırsak bir alt kademeye inebiliyor. Şöyle şu an tekerle bunu yapamadım ama şöyle gördüğünüz gibi yan tarafta şuralarda parçalar var. Bunu bir alt kademeye alarak biraz daha burayı kullanışlı hale, daha derin hale getirebilirsiniz. Kalite hissiyatı güzel. Buralar sert malzemeden yapılmış. Herhangi bir eşya askımız yok diyecektim ama şuralarda köşede poşet askılığımız var. Aydınlatmamız tek taraflı burada. Yine halojen olarak yanıyor. Lambaları gösterim aydınlatmalarda halojen olarak yanıyor. Şu kapının açılması arkadaşlar biraz dar gibi, biraz daha geniş olarak açılabilirdi. Şöyle açıyı ben size bir göstereyim. Bakın böyle Gördüğünüz gibi biraz daha eksik gibi. Şöyle altmış derece gibi açılıyor. En azından şöyle biraz daha yetmiş seksen derece gibi açılsaydı çok daha iyi olurdu diye düşünüyorum. Sıkıntı mı? Çok sıkıntı değil ama işte kilolu insanlar veya biraz daha ne bileyim rahatına düşkün insanlar için burası iniş binişte biraz sıkıntı olabilir. Bakın burada tabii ki bir sıfır vizyonda, e, camlar manuel arkadaşlar arka tarafta ki bu birçok araçta da işte Clio'nun da başlangıç seçeneğinde yine burada, e, camlar manuel olarak geliyordu. Sadece bu bir sıfır vizyonda arkadaşlar manuel. Bir üst donanıma çıktığınızda bir beş motora orada Dream donanımda bunlar dört cam otomatik halde oluyor. Şuradaki malzeme tabii ki B segmenti standartlarında sert plastik. Burada farklı plastik desenleri kullanılmış ama kalite olarak hepsi aynı. Ama elinizi vurana kadar buradaki sert plastik olduğunu anlıyorsunuz. Yumuşak görünümlü sert plastik ki şurası sanki kumaş kaplıymış gibi de böyle görünüyor. Şurada bir su şişesi için yer var. Hani burada bir eşya pek koyulmaz ama buraya bir su şişesini rahatlıkla koyabiliriz. Şöyle arka tarafa doğru ben bir gireyim. Buradaki diz ve baş mesafesini göstereyim. Baş mesafesi olarak çok bir sorun yok. Burada hani iki parmaklık bir baş mesafesi kalıyor ki bir seksen iki. Benim boyum arkadaşlar herhalde bir seksen beş buradaki maksimum yükseklik olabilir. Bu sınıf için standartlarda olduğunu söyleyebilirim. Şöyle burada diz mesafesi de gördüğünüz gibi dört parmak kadar diz mesafesi var. Diz mesafesi iyi. Onun için herhangi bir sıkıntı yok. Şöyle araya baktığımızda burada eşya gözümüz var. İki bardaklık var. Bunları arka taraftaki yolcular da kullanabilir ama burada herhangi bir U S B giriş, herhangi bir şey yapılmamış. Şaft yüksekliğimiz de çok çok az. Yani iki üç parmaklık, burada biraz karanlık kaldı. Siz belki de göremiyorsunuz ama elimden görebilirsiniz. iki üç parmaklık burada şaft yüksekliğimiz var ki aradaki yolcu da rahatlıkla burada oturabilir. Herhangi bir kolçak burada mevcut değil ama buradan burası parçalı olarak katlanıp buradan bagaja erişim sağlanabilir arkadaşlar. En azından bu özellik bu donanımda dahi konulmuş. Arkada hava yastıklarımız var bakın. Burada arkadaşlar şöyle tavan hava yastığımız var. Toyota bunu hem öne arka olarak ikiye ayırıyor zannedersem. Bir de bakın burada merkezi hava yastığımız var şurada arada. Bunu da size göstereyim. Artık yeni nesil araçlarda merkezi hava yastıkları da olmaya başladı. Şoför tarafına da bakalım. Burada da yazıyor. Zannedersem bu aralardan iki tane çıkıyor. Diğer tarafta var mı? Diğer tarafta yazısı yok. Diğer tarafta tabii ki burada da var ama hani özellik olarak, artı özellik olarak buralara da koyulmuş zannedersem arkadaşlar. Yeni Seat'larda e, ben ilk önce görmüştüm bu merkezi hava yastığının. Onlarda sadece şoför tarafında vardı. Şoförün her iki tarafından çıkan bir hava yastığı vardı. Ama bunda etiket olarak hem yolcu tarafına da hem de şoför tarafına da aynı şekilde merkezi hava yastığı etiketi koyulmuş.
Dediğim gibi tavan hava yastığını Toyota bazen iki olarak sayıyor. Genelde işte altı hava yastığı deniyor ya da işte iki hava yastığıyla beraber hani sekiz hava yastığı gibi, işte diz hava yastığı da varsa dokuz hava yastığı gibi söylenebiliyor. O firmadan firmaya değişebiliyor. İşte E S P'ye e, Toyota'nın V S C demesi gibi her firmanın farklı bir isimlendirmesi oluyor. Burada dış bükey açılı bir aynamız da yok. Anahtarsız giriş çalıştırma tabii ki yok arkadaşlar. Şöyle baktığımızda arkada gördüğünüz gibi arka camlar manuel olduğu için sadece ön iki cam açılabiliyor. Sadece şoför tarafı tek dokunuşlu olarak, şöyle bakın buradaki ışığı da görüyorsun. Tek dokunuşlu olarak sadece buradaki cam açılabiliyor. Merkezi kilit, cam iptal tuşu ve ayna ayarımız da burada mevcut. Bakın arka tarafta hani kumaş gibi görünüyor dediğim yer ön tarafta kumaş olarak kaplanmış. Şöyle farklı bir materyal var. Burada da yine arkadaki gibi sert plastik var ama bu görüntü olarak yumuşak bir malzemeymiş gibi görünüyor. Şuradaki detaylar güzel. Üst donanıma çıktığımızda buralar parlak siyah malzemelerle kaplı oluyor. Burada tabii ki bir eşya gözümüz var. Biraz daha içeri doğru derinleşiyor. Burada bir su şişesini de rahatlıkla koyabiliriz. Koltuklarımız bakın yükseklik ayarı ve derinlik ayarı mevcut. Evet, yan tarafta dedim hava yastığı işareti bakın arkadaşlar burada, burada var. Yani koltuğun burasında değil. Demek ki merkezi hava yastığı da bu araçta mevcut. Sportif bir direksiyon var, yuvarlak böyle ama tabii ki burada deri kaplı değil maalesef. Şunu kapatalım bakalım buradaki göstergelerimiz şöyle. Hatta şu arkadaşlar anahtarı ben size bir göstereyim. Bunu çıkartamadım. Şöyle bir anahtarımız mevcut. Diğeri normal sustalı değil. Dümdüz bir anahtar. Burada bir tane bu şekilde anahtarımız var. Bu sustalı. Burada hız, birçok veriyi görebiliyoruz. Bluetooth bağlantısı mevcut. Diğer tarafa kaydırırsak sürüş bilgilerini, tekerlek basınçlarını buradan görebiliyoruz. Bir daha kaydırdık mı araç ayarları, araç bilgileri. Bir daha kaydırdık mı sürüşe hazır değil diyor. Ortalama yakıt tüketimi, tabii ki bu değerler ilk etapta çok çok yüksek değerler görülebilir. Bunlar şey değil. Farlar, farlar arkadaşlar otomatik olarak yanabiliyor. Yağmur sensörü de, yağmur sensörümüz mevcut değil arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada herhangi bir şey yok. Ama otomatik modu olan farlarımız var. İçerisine baktığımızda şöyle yukarı doğru bir bakalım. Burada aynamız yok. Işıklı ayna değil, zaten ayna da yok arkadaşlar. Kapı açıldığında yanabilir. S O S tuşumuz burada mevcut. Diğer şurada aydınlatmalarımız da sarı olarak yanıyor. Bu tarafa bakalım. Yolcu tarafında bir aynamız var. Onun da aydınlatması mevcut değil. Şöyle burada altı inçlik bir ekran var. Bakın şöyle biraz size yaklaştırayım. Evet, şu an daha net görünüyor. Burada böyle gösterirsem güneş de yukarıdan vurmasın. Burada Corolla'dan tanıdık bu ekran. Bluetooth'tan buraya telefonunuzu bağlayabiliyorsunuz. Kurulum, telefon bilgi, ses. Hatta bakalım map diyor. Fonksiyon kullanılmıyor diyor. Harita özelliği yok. Telefon buradan bağlanabiliyor Bluetooth'tan. Böyle Yeterli düzeyde ses ayarları biraz daha şöyle nasıl diyeyim, tuşlara hafiften biraz baskı uygulamanız lazım gibi. Şöyle buradan bakalım. Yani şu çok hassas olduğunu söyleyemem ama hani dokunmatik ekranım var. Benim işimi görür mü? Görür. Ee, başlangıç seçeneği olan bir araçta bence yeterli düzeyde bir ekran olduğunu söyleyebiliriz. Ama çok çok da iyi değil arkadaşlar. Hani onu da belirtmiş olayım. Havalandırma menfezimiz hemen bu ekranın altına konumlandırılmış ki böyle bir farklı bir tasarıma sahip burası. Hani çok gördüğümüz bir tasarım değil. Ekran ileride, havalandırma biraz geride. Burada telefonumuzu koyabileceğimiz bir yer var veya eşyalarımızı burada rahatlıkla koyabiliriz. Burası bence gayet güzel bir yer. Buraya işte peçete olsun, küçük ıslak mendil olsun, o tarzda eşyalar koyulabilir ki aynı şekilde yine bu tarafta da bir eşya gözü var. Burada bolca eşya gözümüz var. Aşağı doğru geldiğimizde tabii ki burada bir manuel klimamız var. Hemen bunu açtığımızda zaten klima otomatik devreye giriyor. Buradan da ayarlayabiliyoruz. İçeri dışarı ayarında buradan yapabiliyoruz. Burada bir U S B girişimiz var. Herhangi bir şey. Şurada da bir çakmaklığımız var. Hemen bu alt tarafta. Şöyle onu da göstereyim. Üst donanımlarda kablosuz şarj özelliği de mevcut ama bu donanımda maalesef yok arkadaşlar. Zaten başlangıç seçeneğinde böyle bir özellik beklemiyordum. beş ileri manuel şanzımanımız var. Sadece bu donanımda, bu motorda arkadaşlar manuel şanzıman geliyor. Bunun da otomatik olarak satın alamıyoruz. E S P off tuşumuz burada. Tabii ki manuel el frenimiz de var. Hibrit olan versiyonlarda elektrikli el freni geliyor. Herhangi bir kolçak yok. Arka tarafta gösterdiğim gibi iki tane de burada bardaklığımız ve ufak da bir eşya gözümüz mevcut. Koltuk döşemelerimizde bakın burada yumuşak, tabii ki daha çok konfor odaklı koltuk döşemelerimiz var. Yanal desteklerimiz de buralar iyi. Tabii ki bu oturduğumuz yerler biraz daha yumuşak malzemeden yapılmış. Bakalım kolçağımız arkadaşlar yolcu tarafında var. Arka tarafta eşya asma bölümü var. Şoför tarafında var ama yine şoförün arkasında bakın orada sadece eşya asmak için yerimiz var. Teknik detaylar kısmına gelelim. Aracın motor bilgilerini, fiyat bilgisini de size vereyim. Bu araç ne kadarmış? Tabii ki bugün Mayıs'ın yirmi yedisi itibariyle bu fiyat. Hani bu videoyu hangi tarihte seyrediyorsunuz onu da ona göre değerlendirmek lazım. Başlangıç seçeneğinde bir sıfırlık atmosferik bir motor ve vizyon donanımlı bir seçenekle geliyor. Bu vizyon donanım sadece bu atmosferik motorla alınabiliyor ve sadece beş ileri manuel şanzımanla alınıyor. Bu bir sıfırlık üç silindirli bu motor bize yetmiş iki beygir ve doksan üç Newton metre tork değerleri sunuyor. Bu motor bu aracı on dört nokta altı saniyede sıfır yüz hızlanmasını sağlıyor. yüz altmış kilometrelikte maksimum hıza çıkarıyor. Araç dokuz yüz altmış kiloluk bir ağırlığa sahip. Tabii ki bu veriler bize ne kazandırıyor? Tabii ki yakıt tüketimi gayet makul arkadaşlar. Şehir içinde beş nokta üç, şehir dışında dört, nokta sıfır ve ortalama dört buçuk litrelik bence makul değerleri sunan, yani fabrika verileri tabii ki bunlar, değerleri sunan bir yakıt tüketim verisi var. Tabii ufak bir bu motora tüp de takılırsa çok da makul değerler olabilir. İşte ama donanım olarak eksiklikleri var mı? Var arkadaşlar. Ses sisteminin mesela iki tane hoparlörü var. Sadece önlerde hoparlör var. Ama benim ayağımı yerden kessin, bana bunlar da yeter. İşte klima, işte Bluetooth'lu bir ekran olsun yeter diyorsanız başlangıç seçeneğinde rahatlıkla tercih edebilirsiniz. Bir Toyota kalitesi, Toyota konforunda bir araca sahip olursunuz. Yaris'le ilgili düşünceleriniz neler? Siz bu aracı beğendiniz mi? Ve üç yüz altmış üç bin liralık bir etiket değeri var arkadaşlar. Bu aracın başlangıç seçeneği bir üst donanıma çıktığınızda dört yüz bin liranın üzerine çıkmış oluyorsunuz. Yaris'le ilgili düşüncelerinizi yine alt kısma bırakabilirsiniz. Tabii videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, halen kanal abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki aracın ne olmasını istiyorsanız istediğiniz araçları da yine yorum kısmına yazabilirsiniz. Hoşça kalın.